Vakti zamanı geldiğinde yatağımda huzurla öleceğimi inandırmıştım kendime. Yanına gelecektim. En sevdiğim, saydığım canım abim.
Sevim Olcay kim ya? Ne oluyor?
Annem sahte kimlik çıkarmış.
Sevgi, kardeşlik, abilik hepsi yalanmış. Adam dediğin kimseyi sırtından vurmaz derdin. Karın. Ne çok inanırdım senin her söylediğine. Evlatlarımın babası olup olmadığımı bile sorgulattın bana. Neden böyle bir şey yaptın ki bana? Nasıl bir ihanet?
Ve ben bir daha artık senin yüzünü görmek istemiyorum. Defol git!
Recep yapma bunu. Recep yapma bunu.
Sen benim için bugün öldün.